Merhaba arkadaşlar, PHP dersine devam ediyoruz. Bugün dersimizde if ile kullanılabilen bazı hazır fonksiyonları göreceğiz. Bunlar neler? Isset, empty ve is_integer. Isset değişkenin değeri varsa true döndürüyor. Değişken var mı yok mu? Değişken varsa true dönder. Empty ise değişken yoksa true döndürüyor. Aslında değişken varsa demeyelim arkadaşlar. Değişkenin değeri varsa diyelim. Çünkü değişken var ama değişkenin değerinin olup olmasını buradan kontrol ediyoruz. Değişkenin değeri. Ve is_integer ise eğer sonuç yani değişken tam sayı ise bu sefer true döndürüyor. Değişken tam sayısı ya da daha doğrusu sonuç diyelim. Sonuç tam sayı ise true döndürüyor. Şimdi gelin bunlarla ilgili örnekler yapalım buraya. Bir tane dolar işareti şifre 1 diyorum ve bunu boş bırakıyorum. Herhangi bir değer vermiyorum. Bir tane de dolar işareti şifre 2 diyorum. Eşittir. Buna da 1, 2, 3, 4, 5 diyelim arkadaşlar. Şimdi if parantez içerisinde isset parantez içerisinde tekrar isset'ten sonra da parantez var. Dolar işareti şifre 1 diyorum ve süslü parantez aç kapat echo, yani şifrenin değeri varsa diyecek ki şifre var. Şifre var. Else diyorum. Pardon. Echo şifre yok. Evet. Yani şifre 1'in değeri varsa burası true dönecek. Şifre 1'in değeri yoksa burası false dönecek. Burada durum nasıl arkadaşlar? Şifre 1'in değeri var mı? Yok. Olmadığı için bunun çalışmasını bekleyeceğiz. Gelin çalıştıralım. Şöyle açalım. Ben buraya localhost slash if alt fonksiyon nokta php diyorum. Evet. Şifre yok yazdı. Neden? Çünkü şifre 1'in değeri olmadığı için else'den sonrasını yazdım. Şimdi empty'ye bakalım arkadaşlar. Şunu alıyorum. Kopyalıyorum. Daha doğrusu buraya yazalım arkadaşlar. Şurayı silelim.
Şimdi isset yerine empty kullanacağım. Şuraya empty yazıyorum. Eğer şifre 1 yoksa, yani şifre 1'in değeri yoksa bu sefer burası true dönecek. True dönecekse bir aşağıdaki işlemi yapacak. Bu sefer şifre yok yazacağım. Aşağıya geliyorum. Buraya da echo şifre var yazacağım. Şimdi şifre 1'i deneyelim. Evet. Ctrl S. Geliyorum, çalıştırıyorum. Evet, şifre yok. Neden? Çünkü şifre 1'in değeri girilmemiş. Şifre 2 diyelim buraya. Evet. Şifrenin içi var mı? Yok mu? Var. Hayır. Çünkü false dönecek burası ve false dönecekse else'nin aşağısındaki çalışacak. F5 diyorum. Evet. Şurası çalıştı. Bunlar değişik şekilde de kullanılabilir arkadaşlar. Mesela empty'nin önüne ben ünlem işareti koyarsam, ünlem işareti ne demekti? Değil anlamına geliyordu. Yani empty şifre 2 boş değilse true döndürecek. Tekrar söylüyorum. Dolar işareti şifre 2, yani şifre 2'nin değeri boş değilse true dönecek. Şifre 2'nin değeri boş mu? Boş değil mi? Evet, boş değil. Boş değilse birincisi çalışacak. Buraya ters çevirelim bunu. Var diyelim. Şuraya da yok diyelim. Evet. Şimdi çalıştıralım. Geliyorum. F5'e basıyorum. Şifre var arkadaşlar. Neden? Çünkü şifre 2'nin değeri var. Şuraya şifre 1 yazdığımda bu sefer ne olacak? Geliyorum, pardon. Geliyorum. F5'e basıyorum. Şifrenin olmadığını görüyorum arkadaşlar. Boş değilse. Aynı şeyi tersi için de yapabiliriz. Yani ben buraya isset yazıyorum. Isset yazdığımda şifre 1'in değeri varsa true döndürecekti. Ama değilse, var değilse, yani yoksa bu sefer false döndü. Yoksa true döndürecek. Hemen deneyelim. Ctrl S diyorum. Çalıştırıyorum. Evet, şifre var. Yani tabi bunu değiştirmemiz lazımdı. Şifre 1'in değeri var değilse, yani yoksa demek arkadaşlar. Buraya koyduğum ünlem işaretinin anlamı.
Bir de is integer kısmı var. Yani şuraya ben is integer diyorum. Şifre 2 diyorum. Şifre 2 diyorum. Evet. Şifre 2, dolar işareti koymayı unuttuk. Şifre 2'nin değeri tam sayı mı? Aslında hayır, çünkü tırnak var. Hayırsa diyecek, evetse burada ne diyecek? Evet, tam sayıdır diyecek. Şuraya yazalım. Evet, tam sayıdır. Peki hayırsa hayır, tam sayı değildir. Tam sayı değildir diyecek. Çalıştıralım. Geliyorum şuraya. F5'e basıyorum. Pardon. Local host slash if fonksiyon. Evet, hayır, tam sayı değildir. Çünkü bu bir string ifadedir. Bu is integer'ı genelde biz ortalama için kullanırız arkadaşlar. Yani mesela bir örnek yapalım. Şurayı siliyorum. Diyorum ki dolar işareti sayı 1 eşittir 12. Dolar işareti sayı 2 eşittir 11. Diyeceğim ki arkadaşlar, if sayı 1, yani ortalama, hatta ortalamayı da yazalım. Şuraya geliyorum. Dolar işareti ortalama eşittir. Ortalama nedir arkadaşlar? Parantez içerisinde dolar işareti sayı 1 artı sayı 2 bölü 2. Şimdi diyeceğim ki bunun içerisine is integer ortalama. Eğer ortalama tam sayı ise buraya diyecek ki parantez aç kapa echo ortalama tam sayıdır. Else, yani tam sayı değilse bu sefer ne diyecek? Echo, şöyle biraz yukarı çıkalım. Echo ortalama Tam sayı değildir. Evet, şimdi şuraya bir kontrol edelim. Sayımız 12, ikinci sayımız 11. İkisinin ortalaması 11,5. Yani bir tam sayı değil. Bir tam sayı olmadığı için burası false dönecek. False döndüğü için şunun çalışmasını bekleyeceğiz. Yani çalıştırdığımızda ortalama tam sayı değildir cümlesini almamız lazım. Kaydedelim. Geliyorum, çalıştırıyorum. Evet, ortalama tam sayı değildir sonucunu bize verdi arkadaşlar. Evet, bunları ilerleyen zamanlarda form oluşturduğumuzda kullanıcı adı ve şifresi gibi işlemler yaptığımızda kullanıcı girmiş mi girmemiş mi, tam sayı mı girmiş yoksa string bir ifade mi girmiş, bu tür değerleri yapmamız için gereken çok güzel hazır fonksiyonlar arkadaşlar. Kullanışlıdır. İlerleyen zamanlarda bunu daha net göreceksiniz. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.